Avam belki bilmez ama tarihçileri iyi bilir. Her yazdığım satırda bak bir ibret zikredilir. Anlatmak için belki bir kalem yetiyorken bana saptırmak isteyenlere denizler mürekkep ola. Uyduk hakkı İslam'ı haykırıyoruz hep. Zulmü bizleriz eti insanız, bastıracağız tüm küfrü. Kazanacak yavaş yavaş İbrahim ve hak sülbü. Ateş çok büyük olsa da kısa da karınca ünlü.
Sabret göründü sancak elhamdülillah. Adanmışız her birimiz zalimlere hasbunallah. Attık ölü toprağını kalkın haydi bismillah. Firavunlara Musayız la ilahe illallah. La ilahe illallah.
Tağut düzenini kurdu, adına dedi demokrasi. Toplandılar bir mezbaya, tamamı Allah'a asi. Öyle bir sistem ki bu tek kazanan aristokrasi. Her meydanda sergilenen geleneksel akrobasi. Ne zaman bir davetçi çıksa müstekbirler delirir. Ülkeden kovarlar bizi ya da ölüm hükmü verilir. Sanıyorlar ki tevhidi bu fetvayla sindirir. Bu ümmet yaşarken değil öldüğünde ünlenir.
Sabret göründü sancak elhamdülillah. Adanmışız her birimiz zalimlere hasbunallah. Attık ölü toprağını kalkın haydi bismillah. Firavunlara Musayız la ilahe illallah. La ilahe illallah.